Herkese merhaba arkadaşlar. Haydi Oyuna kanalından Selma ben. Bugün sizlerle yapboz oyunları oynayacağız. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız haydi başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. Bu ne resmi olabilir acaba? Ben de merak ediyorum şu an. Ne olabilir? Burada bir tac var ama bu neyin tacı olduğunu daha çözemedim. Bir tatlı kız çocuğu tacı olabilir. Evet, bakalım. Ben de merak ettim açıkçası. Bu ne resmi olabilir? Küçük bir tac gördük. Bir de şurada kız resmi olabilir. Düşündüğüm gibi, tahmin ettiğim gibi olabilir. Ama şimdi bakacağız, göreceğiz. Evet, sanki tahminim doğru çıkıyor. Bu bir kız resmi olabilir. Çok tatlı bir kız resmi olabilir. Yaşasın. Tahminim doğru tuttu. Evet. Bu da bir hayvan resmi olabilir. Çünkü burada bir göz görüyorum. Bu bir hayvan resmi olabilir. Tahminim o yönde ama ne olduğunu daha bilmiyorum. Beraber yapıp göreceğiz. Burada bir göz daha var. İkinci bir hayvan resmi olabilir. Burada da göz var. Burada da göz var. Bakacağız şimdi. Acaba bir hayvan resmi mi? Burada da bir ayak gözüküyor. Ne olabilir acaba? Sanki tahminim doğru tutacak. Hayvan resmi olabilir. Ah, hayır. Hayvan resmi değilmiş, sayı resmiymiş. Bu bir sayı 1, 2 ve 3 sayılarından oluşuyordu. Ben bir hayvan resmi zannetmiştim oysa. Oo, bu ne olabilir acaba? Bu çok karışık. Bu beni birazcık zorlayabilir. Ama beraber yaparak öğrenebiliriz. Ama benim tahminim bir hayvan resmi olabilir. Çünkü bu bir hayvan resmine benziyor. Benim tahminim o yönde ama sizin de tahminleriniz varsa yorum kısmında bana söyleyebilirsiniz ya da kendi tahminlerinizi anlatabilirsiniz. Benim tahminim şu an bir hayvan resmi gibi gözüküyor ama o yanlış yere koydum. Orası değil. Olabilir, burası olabilir. Ama bu seferki bir hayvan resmine benziyor.
Tahminim doğru mu tutacak bilmiyorum ama bir hayvan resmine benziyor bu sefer. Hayır, orası değilmiş. Oo, ne olabilir? Bu seferki çok karışık çıktı. Sanki yine sayı çıktı. Ben yine hayvan resmi zannettim ama yine sayı. Evet, yine sayı çıktı. 156, hayır, 456 sayıları. Tekrar sayı çıktı. Bu seferki de sayı ama hangi sayılar olduğunu yaparak beraber öğreneceğiz. Bu buraya ait olabilir mi acaba? Bu nereye ait acaba? Burası olamaz. Burası da olamaz. Burası olabilir mi? Evet, buraya ait bu. Şimdi bu da sayı olabilir. Evet. Bu nereye ait olabilir? Burası mı? Hayır. Burası olabilir mi? Hayır. Burası. Evet. Şimdi bakalım. Bu sefer tahmin etmeyeceğiz. Çünkü iki kere tahminlerimiz olumlu çıkmadı. Bu sefer tahmin etmeyeceğiz. Bakalım ne çıkacak. Ama sayıya benziyor. Evet, sayı çıktı tekrardan. Bu seferki sayı değil, buna eminim. Çünkü sayıya benzemiyor. Burada bir tane sopa gözüküyor. Burada. Bu sayı olamaz. Bu seferki sayı resmi değil. Bu seferki başka bir şey. Aa, sanki bu seferki davul resmine benziyor. Acaba davul olabilir mi? Dur bakalım. Biraz daha yapalım. Belki daha belirginleşir. Sanki tahminim doğru tutacak. Bu seferki bir davul resmine benziyor. Yaşasın. Tahminim doğru tuttu. Oley. Bu seferki ne olabilir acaba? Sanki bu seferki bir hayvan resmine benziyor ama hangi hayvan olduğunu bir türlü çözemiyorum. Şuradan hani kuyruk var ama hangi hayvanın kuyrukları olduğunu şu an çözemiyorum. Beraber yaparak öğreneceğiz çocuklar. Evet. Şimdi bunu nereye bırakıyoruz? Bilen var mı acaba? Evet, burası. Burası çok iyi oldu. Şimdi ben bunu bir hayvan resmine benzetiyorum. Ama hangi hayvan olduğunu daha çözmüş değilim.
Bir ayak. Bir hayvan resminin ayağı olabilir aslında. Ben bir hayvan olduğunu düşünüyorum ama hangi hayvan olduğunu daha çözmüş değilim. Burası değil, burası da burası olabilir. Bu da buraya ait olabilir. Evet. Bu neresi? Hayır, burası değil. Burası da değil. Burası da, bu nereye o? Burası mı? Bakalım. Evet, bu bir maymun resmi. Düşündüğüm gibi hayvan resmi çıktı. Sanki bu arıya benziyor. Eğer tahminim doğru tutarsa bu bir arıya benziyor. Gördüğünüz gibi arıya benziyor. Acaba arı olabilir mi? Evet, evet çocuklar, şimdi beraber yaparak öğreneceğiz. Ben arı olduğunu tahmin ediyorum ama başka bir şey de çıkabilir bilmiyorum ama benim tahminim arı yönünde. Aa, hayır, buraya ait değil. Burası. Ben bir arı olduğunu düşünüyorum. Acaba siz ne düşünüyorsunuz? Siz de bir arı olarak düşünüyor musunuz acaba? Ben arı olduğunu düşünüyorum. Bunu da buraya. Hayır, olamaz. Bu bir kelebek resmi. Ben arı zannetmiştim ama bir kelebek resmi. Bu ne olabilir acaba? Bir tekerlek görüyorum burada. Burada bir tekerlek var. Acaba bu neyin tekerleği olabilir? Araba tekerleği de olabilir, bisiklet tekerleği de olabilir, motor tekerleği de olabilir. Acaba ne olabilir? Bakalım, bu burası değil. Burası da değil. Burası da değil. Acaba burası olabilir mi? Evet. Bu tekerlekler, dur burada bir tekerlek daha var. Bu neresi olabilir acaba? Ha, o da bunun yanına. Aa, neden olmadı? Burada bir tekerlek daha, burada da bir tekerlek var. Bu kaç tekerlekli acaba? Aa, burada iki tane tekerlek daha var. Burada burası mı? Evet, üç tekerlek oluyor şu an. Bir tane tekerlek daha olması gerekmiyor mu? Yoksa hayır. Bu ne olabilir acaba? Ben daha tam çözmüş değilim ama Ne olabilir acaba? Motor olabilir mi? Bakalım, hepsini yerleştirelim. Aa, çocuk bisikleti. Ben motor zannetmiştim. Sanki bunu biliyorum. Evet, evet, evet. Sanki bunu biliyorum. Bu bir tatlı kız resmi olabilir aslında. Bak burada sarı saçlı güzel bir kız resmi var. Bu onun kafası olabilir. Evet, bakın bakın. Evet, bu sefer tahminim doğru tutacak gibi. Bu güzel tatlı bir kız resmi olabilir. Bak burada da kıyafetleri var. Burada da kıyafetleri var. Sanki bu sefer doğru tahminde bulundum. Bak burada da elleri var. Gördüğünüz gibi burada da elleri var. Peki ellerini nereye bırakıyoruz acaba? Buraya mı? Evet, bu sefer tahminim doğru tutacak gibi. Evet, tahminim doğru tuttu. Bu bir kız resmi. Hem de çok tatlı bir kız resmi. Çok tatlı bir kız resmi bu. Oley! Oh, bu ne olabilir acaba? Bu çok karışık bir şey benziyor acaba. Bu ne olabilir? Bakalım. Bu bir motor olabilir. Gördüğünüz gibi bu bir motor olabilir. Bakın burada. Bakalım acaba motor olabilir mi? Dur bir yapalım bakalım ne çıkacak. Ben bir motor olduğunu tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi bazen tahminlerim doğru tutuyor, bazen de tahminlerim doğru tutmuyor. Mesela ben arı demiştim, o kelebek çıkmıştı. Ama bir keresinde kız resmi demiştim, kız resmi çıktı. Hani bazen tahminlerim doğru tutuyor, bazen de tutmuyor. Bunu da bilmiyorum. Ben bunu bir motora benzetiyorum ama bakalım ne çıkacak. Motor olabilir. Hayır, olamaz. Bu bir motor değil, bu bir robot. Tahminim doğru çıkmadı bu sefer. Bu ne olabilir acaba? Bu da bir kız çocuğu olabilir mi acaba? Bakalım mı? Bu nereye ait acaba? Hayır. Bu... Hayır. Evet.
Acaba bu ne olabilir? Bu bir ayı olabilir mi acaba? Böyle sevimli, tatlı, güzel bir ayı olabilir mi acaba? Sanki bu çok sevimli bir ayıcık olacak. Evet. Bu çok güzel bir ayı. Güzel bir ayı resmi. Bugünlük bu kadar çocuklar. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.